Babamın bu kadar kredi borcu olduğunu biliyor muydun anne?
Bunu da bilmiyordum.
Nasıl yani? Başka bilmediğin ne vardı ki? Bu kadar krediyi niye çekmiş anlamıyorum. Yani biz bu kadar rahat geçiniyoruz derken kredilere takla attırarak mı dönüyordu bu ev?
İşine geldi sustun Handan. Celal tek maaşla bize bu hayatı nasıl sağlıyor diye sorguladın herhalde değil mi? Senin o kırık gelinlikçiden kazandıklarınla dönmüyordu herhalde o ev. Özel okula giden üç çocuk falan ha? <laughs> Ya güldürme beni Allah aşkına ya. Alan memnundu, satan memnun. Yalan mı?
Anne senin bu kredilerden nasıl haberin yoktu ben anlamadım ya.
Bilmiyordum Yasemin, dedim ya kızım, ne söylememi bekliyorsun?
E bak Emel Hanım da kefil olmuş hep, istersen ona soralım.
Hayır.
Ama o biliyordur belki ne olduğunu.
Gerek yok Yasemin. Sadece bütün bunlardan babaannenin haberi olmasın yeter.
Daha son kredi çekileli on gün bile olmamış. Ne yaptı bu kadar parayı anlamadım ki.